Kadınları bu kadar iyi tanıdığına göre sen işini bilirsin.
Hayır, bilmiyorum. Gerçekten. Çünkü sen tanıdığım kimseye benzemiyorsun. Sinyalini aldım.
O bir yanlışlıktı.
Yarın sabah saat 10. Sana bir sürprizim var.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu'ya milyonluk şok. Eski menajerleri ile mahkemelik olan ünlü oyuncu davayı kaybetti. Kiralık Aşk dizisiyle büyük bir şöhret yakalayan Elçin Sangu'nun eski menajeri Başak Okay, daha önce yaptıkları sözleşmeye uymadığı için ünlü oyuncu hakkında tazminat davası açtı. Ünlü oyuncu Elçin Sangu haksız yere sözleşmeyi feshettiği iddiasıyla eski menajeri Başak Okay tarafından açıklanan davanı kaybetti. Duruşmada ifade veren ünlü oyuncu Elçin Sangu, "Ben kendim ayrılmak istemedim. Kendi benim yanıma çağırarak ben sana yetmiyorum dedi. Ayrılmak istedi." Mahkeme kararı açıklandı. Ünlü oyuncu Elçin Sangu'nun eski menajeri Başak Okay'a ceza şart bedeli olarak 100 bin dolar tazminat verildi.
Just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines, and I'm through passing time. I choose stacking dimes, you snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn